Evet, dedik ki bir fırıncıyı un fiyatlarındaki artıştan koruyacak olan şey tarım ve gıda fonudur. Peki aynı fırıncıyı akaryakıt fiyatından koruyacak olan şey nedir? O da petrol fonudur. Alırsın petrol fonunu, atarsın kenara. Petrol yani akaryakıt fiyatı ne kadar artarsa senin elindeki fon da o kadar artar. Dolayısıyla petrole gelen zamdan sen etkilenmemiş olursun. Yani bir yerde 10 ton benzin, mazot alıp kenara koymuş gibi bir şey. Ama bunu fiziken almaya kalksan depolayamazsın, saklayamazsın. Yanma riski var, patlama riski var, çalınma riski var. O nedenle bunu fon olarak alırsın. Hiçbir risk üstlenmeden böylece muhtemel zamlardan kendini korumuş olursun. Buna ne diyoruz? Hedge etmek diyoruz. Evet. Arkadaşlar, bir de yerli ve millilik konusuna geçen videomuzda değinmiştik. Bazı arkadaşlarımız da orada tepki göstermişler. Hiç önemli değil. Tepki gösterenin kimliğine bakmak lazım. Nedir ne değildir. Diploması var mı acaba diploması? Senin diploman var mı? Ne diploman var senin? Gösterebiliyor musun böyle kapı gibi gösterebiliyor musun? Bende çok var. Ben gösteririm. Aslı var hem de. Öyle sureti mureti değil. Aslı var. 2 tane lisans diploması. 4 yıllık. Bir tanesi elektrik elektronik. Bir tanesi iktisat. Kapı gibi. Bir tane yüksek lisans diploması. O diğerlerini saymıyorum. Diğerleri işte gittik. Rüzgar enerji santralleri şeyden Ege Üniversitesi'nden, 9 Eylül Üniversitesi'nden güneş enerji santralleri, daha bir sürü var. Onları saymıyorum. Onları diploma diye görmüyorum çünkü. Evet. Şimdi arkadaşlar, Türk malı, Türk malı. Bu ülkede üretiliyorsa Türk insanının beyin gücüyle, mühendislik gücüyle, Türk insanının el emeğiyle, kas gücüyle üretiliyorsa bunun adı Türk malıdır. Türk malı, biz de Türk'üz. Türk malı diyoruz. Şimdi Atatürk ilkelerinden bir tanesi de milliyetçilik. Şimdi ben bakıyorum işte bıyık bırakmayı, bilmem tesbih çekmeyi falan milliyetçilik zannedenler var. Lan öyle milliyetçilik olur mu? Arkadaşlar milliyetçilik şöyle olur, bakın bir örnek vereceğim size. Şimdi gidiyorsun, gazlı bir içecek var ya şöyle koyu kırmızı renk, Hoka-Mola, Hoka-Mola, reklam olmasın. Ondan içiyorsun. Peki ne oluyor ondan içince? Nerede üretiliyor bu? Bunun özütü arkadaşlar Amerika'da üretiliyor. Amerika'da tek bir firma üretiyor bunun özütünü. Diğer hepsi mepsi gibi markalara da o Hoka-Mola firması veriyor özütünü. Niye rakip marka yaratmış? Piyasayı çeşitlendiriyor. Daha çok kazanmak için. Şimdi arkadaşlar Sen gidip de diyelim şu anda 10 liralık bir 500 cc, yarım litre yani Hoka-Mola aldın diyelim. Şimdi 10 liralık Hoka-Mola 10 liralık ayranı kıyaslayacağız. Bakın milliyetçilik nasıl oluyor? Size onu anlatacağım. Şimdi sen bu 10 liralık Hoka-Mola'yı aldığın zaman bunun arkadaşlar 9 lirası yurt dışına gider. 9 lira. Çıktı gitti sınırlarımızdan. Bu ülkeye hiçbir faydası yok. Geriye kalan 1 lirası da işte bu ülkedeki onun kutulanması, kutunun işte alüminyumunun üreticisi, işte dışının boyasının üreticisi, o fabrikada çalışan işçiler, fabrikadan alıp toptancılara taşıyan kamyonlar, toptancıdan parakendeciye götüren kamyonlar, işte bakkal, çakkal, devletin KDV'si, ıvırı zıvırı. Yani böyle azıcık kuş yemi kadar, civciv yemi kadar şu kadarı bu ülkeye kalıyor. Asıl bu kadarı böyle kocaman kısmı gidiyor, Amerika'ya gidiyor. Ondan sonra sen içiyorsun o Hoka-Mola'yı, diyorsun ki ben milliyetçiyim. Hadi lan oradan. Ne milliyetçisi? Bak şimdi milliyetçiysen ayran içeceksin, ayran. Peki niye? Ne oluyor? Arada ne fark var? Ayran içmekle milliyetçilik mi olur? E tabii ki ayran içmekle milliyetçilik olmaz. Sırf ayran içmekle olmaz. Hani ama niye bu örneği veriyorum? Dinleyin bakın. Şimdi arkadaşlar ayran nereden geliyor? Sütten geliyor yani. Nihayetinde ham maddesi süt. Çiftçi ineği yetiştiriyor. Merada otlatıyor. Saman yediriyor, ot yediriyor, yem yediriyor. Çiftçi ineği besliyor, sütünü sağıyor. Bu sütü mandıralar topluyor, mandırada işliyor. İşte süt olarak piyasaya sürüyor, peynir olarak, yoğurt olarak, ayran olarak piyasaya sürüyor. Peki burada kimler kazanıyor? Bir defa 10 liralık ayranda diyelim 1 lira ineği besleyen çiftçi kazanıyor. 50 kuruş sütü toplayıp mandıraya getiren kamyoncu kazanıyor. İşte 2 lira mandıracı kazanıyor. 1 lira o mandırada çalışan işçi kazanıyor. Diyelim ki ayran için konuşalım. 50 kuruş ayranın kutusunu yapan plastik imalatçısı kazanıyor. 10 kuruş o kutunun kapağını yapan, alüminyumdur o ayran kutularının kapağı biliyorsunuz. Kutunun kapağını yapan, o alüminyum kapağı yapan üretici kazanıyor. Bunun mandıradan alıp, fabrikadan alıp toptancılara götüren kamyoncu kazanıyor 1 lira. Toptancı kazanıyor 50 kuruş. Toptancıdan parakendeciye taşıyan kamyoncu kazanıyor 50 kuruş. Parakendeci kazanıyor 1 lira. Devlet alıyor KDV.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi paranın tamamı yurt içinde kalıyor. Yurt dışına hangi para gidiyor buradan? Yurt dışına giden parayı ben size söyleyeyim. Giden var. O ayranın kutusu var ya, plastikten yapılıyor. Plastik neyden yapılıyor? Petrolden yapılıyor. O petrole ödenen para da yurt dışına gidiyor. 10 liranın içinde kaç para gidiyor yurt dışına? 5 kuruş, 5 kuruş. 5 kuruş gidiyor. İşte sen kola içmek yerine ayran içince milliyetçi oluyorsun. Böyle oluyorsun yani. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam ne alakası var? Yani benim cebimden orada da 10 lira çıkıyor, burada da 10 lira çıkıyor. Kazın ayağı öyle değil arkadaşlar. Ekonomi çok basittir. Ekonomiyi size karmaşık anlatıyorlar. Hayır, ekonomi çok basit bir bilimdir. Bakın, para iki yere gider arkadaşlar. Başka hiçbir yere gidemez. Paranın gideceği iki yer vardır. Birincisi tüketime gider. İkincisi tasarrufa gider. Para eğer tüketime giderse, ki Hoka-Mola içtiğinde para yurt dışına çıktığı için yurt içinde tüketime gidemez. Gidecek para kalmadı çünkü. Çoğu yurt dışına çıktı. Ama ayran içtiğinde para yurt içinde kalır. Yurt içinde kalan bu parayı kamyoncu, mandıracı, çiftçi, sütü dağıtan, parakendeci, bakkal, market vesaire, kutu imalatçısı, kapak imalatçısı, bunlar kazandıkları parayı ne yapacak? Ya tasarrufa ya tüketime yöneltecek. Eğer tüketime yöneltirse parayı ne yapacak? Marketçi sattı şeyi, ayranı, para kazandı. Ne yapacak? Çocuğuna ayakkabı alacak. Ayakkabıcı kazanacak. İşte elbise alacak. O kazanacak. Gidecek bir lokantada yemek yiyecek. Lokantacı kazanacak. Yani içeride kalan para içeride dönecek ve her döndüğünde de her bir esnaf kazanç sağlayacak, kar edecek. Her dönüşte de devlet de vergi alacak. Hem devlet kazanacak hem millet kazanacak. İşte yerli ve millilik denilen şey budur. Yani Türk malıdır, Türk malı. Bir şey yerli ise Türk malıdır. Niye? Türk demekten utanacağız mı? Hayır. Niye utanalım? Övüneceğiz, övüneceğiz. Ben övünüyorum, ben gurur duyuyorum. Şimdi dedik ki para tüketime giderse bunlar kazanır. Peki para tasarrufa giderse nereye gider? Onu da söyleyeyim. Para tasarrufa ne yapar? Bankaya gider para tasarrufa, değil mi? Her ne kadar şu anda bugünkü faiz oranlarıyla Nisan 2023 itibariyle faiz oranlarıyla kimse bankaya para koymak istemese de, çünkü enflasyon, devletin resmi enflasyonu %50.51, ENAG'ın enflasyonu %112.51. Evet.
Bir de İstanbul Ticaret Odası var. O da %70 açıkladı yanılmıyorsam. Evet. Şimdi para tasarrufa gider. Tasarrufa gidince ne olur? Bankalardaki mevduat arttıkça bankalar daha ucuz kredi vermeye başlar. Çünkü bankaya çok para yatırırsan sen, herkes gidip parasını bankaya yatırırsa bankalar daha az faiz verecektir mevduata. Daha az faiz verince de kredi faizlerini düşürecektir. Çünkü parayı ucuza alıyor, ucuza satacak. Kredi faizleri düşünce de yatırım yapmak isteyen yatırımcılar, esnaf vesaire, tüketiciler daha çok kredi alacaktır ve tüketim hızı da içerideki ticaret hacmi de artacaktır. Paranın dolanım hızı artacaktır. Bu da içeride refah sağlayacaktır. İşte bir hokamola içmekle bir ayran içmek arasında bu kadar büyük fark vardır arkadaşlar. Daha önce düşünmüş müydünüz? Yazın. Bu videonun altına yorumlara yazın. Ben bunu daha önce düşünmüştüm veya hiç aklıma gelmemişti. Yazın arkadaşlar. Şimdi az önce enflasyondan bahsettik. TÜİK'e göre %50.51. ENAG, Enflasyon Araştırma Grubu, bu yanılmıyorsam akademisyenlerden oluşan bağımsız bir grup. Bunlar da TÜFE'nin son 12 aylık artışını 112.51 olarak vermiş. Arkadaş biri 50.51, biri 112.51. Lan arada iki katından fazla fark var ya. Siz nasıl hesap yapıyorsunuz? Hanginize inanacağız biz sizin? Hanginize inanacağınızı siz biliyorsunuz arkadaşlar. Hangisine inanacaksınız? Markete, bakkala gittiğinizde fiyatları karşılaştırın. Kendiniz karar verin hangisine inanacağınıza. Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam bundan 5-6 ay önce TÜİK bir karar aldı. Dedi ki ben dedi enflasyon kalemlerini hesaplıyorum, işte mal kalemlerini alıyorum. İşte 300-500 mal kaç tane ise bunlardaki artışa bakıyorum. Ona göre enflasyon oranını açıklıyorum. Bugüne kadar dedi hangi mallara, hangi kalemlere baktığımı açıklıyordum. Kamuoyuna bildiriyordum. Bu belliydi. İşte pimpon topu, işte soba borusu falan gibi böyle. Şimdi yaz Nisan ayındayız, Mayıs'a gireceğiz falan. Adam soba borusunu koyuyor şeye, enflasyon paketine. E niye? Lan bu saatte kimse soba almıyor ki. Onun fiyatı düşüyor. <laughs> Enflasyon düşük çıksın. Pimpon topu. Arkadaşlar günde kaç öğün pimpon topu yiyorsunuz ya? Var mı yiyen? Tuzlu mu, biberli mi, salçalı mı, nasıl yiyorsunuz? Bize de anlatın. Tarifini verin, biz de pişirelim. Yani şimdi işte 5-6 ay önce bir karar aldı TÜİK. Dedi ki bundan sonra açıklamayacağım. Lan sen nasıl açıkladığını, nasıl hesapladığını kamuoyundan gizliyorsun. Biz sana nasıl inanalım arkadaş?
Ha, kim inanır? Kadir İNANIR. Bilemem. İnanır mı? Kadir İNANIR mı? Onu da bilemem. Neyse. TÜİK böyle diyor. Devletimizin resmi açıklaması böyle arkadaşlar. Neyse. Şimdi hani yeri gelince demokrasi, işte şeffaflık, açıklık bilmem ne. Şimdi TÜİK bunları gizliyor. Hoka-Mola da ürettiği ürünün şeyini gizliyor. Formülünü gizliyor. Yeri geldiği zaman bu Batı dünyası işte şeffaflık, açıklık, Rusya'yı da öyle dağıttılar. Sovyetler Birliği'ni de öyle dağıttılar. Glasnost ve Perestroika diye iki tane tanım çıkardılar. Biri şeffaflık, biri açıklık anlamında falan. Öyle sen açıl diyor. Sen açıl kardeşim. Biz senin her şeyini görelim. Açıl iyice diyor. Ama Batı dünyası kendisi açılmıyor arkadaşlar. Batı emperyalizmi çok vahşidir. Çok vahşidir. Amerikan emperyalizmi, İngiliz emperyalizmi çok vahşidir. Sakın inanmayın. Sakın kanmayın. Onların bilimini alacağız, tekniğini alacağız, güzel bir şey yapıyorlarsa alacağız. Ama onların esiri olmayacağız. Onların hayranı olmayacağız. Mümkünse onların ürettiği cep telefonlarını da almayacağız. Ben şahsen o meşhur Amerikan malı cep telefonunu hiç almadım. Diyorum ki bedava verseler kullanmam. Alırım satarım başkasına ama kullanmam. Yani öyle de bir huyum var. Arkadaş telefon yapmışsın, bataryasını ben değiştiremiyorum. Telefon yapmışsın, içine ben hafıza kartı takamıyorum, hafızasını artıramıyorum. Niye? Tam bir kapitalist düzen. Her şeyin ona bağlısın. Onun serverlarında işte orada bulut bilmem ne falan orada şey yapacağım, bilgilerini orada depolayacağım falan. Niye kardeşim? Bir kart takma yeri yap. Ben kartta depolayayım bilgilerimi. İcabında kartı çıkartıp alayım. Telefon bozulsa, telefon yansa karta bir şey olmaz. Kartı çıkartır alırım. Yani o yüzden arkadaşlar öyle ben yerliyim, ben milliyim, yok ben milliyetçiyim falan. Lafla olmaz, lafla olmaz. Sen o ithal ürünleri, o hayranlık duyduğun ürünleri asgari ücretle geçiniyorsun. Asgari ücretten fazla para verip gidip telefon alıyorsun. Senin neyine ya? Yetmiyor mu senin mesaj çek, işte WhatsApp'ın falan filan, yeter ya. Niye o kadar para veriyorsun arkadaşlar? Şurada sokaklarda dolaşırken bakıyorum lokantaların önünde bilmem nerede. Mola vermiş garsonlar. Çıkmışlar dışarıda böyle fosur fosur o dumanlı şeyden yapıyorlar. Hani adını söylemeyeyim burada. Belki YouTube kurallarına aykırıdır. Ya arkadaş bir paketi 35-40 lira. Sen bu kadar zengin misin ya?
Günde 10 liralık tüketsen o dumandan, 10 liralık tüketsen bir yılda 3650 lira eder. 10 yılda 36.500 eder. 20 yılda 73.000 eder. Bu fiyatın içinde bunun faizi yok, bunun zararı yok. İşte sağlığını bozdu, akciğer kanseri oldun. Ateşi düştü, koltuğu yaktı, halıyı yaktı, arabayı yaktı, ormanı yaktı. Bütün bu zararlar bu maliyetin içinde yok. Ya arkadaşlar aklınızı peynir ekmekle mi yediniz? Ya böyle bir şey olur mu? İnsan beyninde başlıyor bu program. O dumana alışkanlık beyinde başlıyor. Sen onu beyinde bırakmayınca bırakamazsın. Hani diyorlar ya şimdi Ramazan, işte Ramazan'da içmiyorum. Ve sonra Ramazan'da bırakıyorsun ya, hep bırak. Ya doğduğunda ananın memesini emiyordun. Üstelik bütün vitaminin, mineralin, proteinin, yağın bütün hepsi ondan geliyordu. Ve onu bıraktın ya. Bunu niye bırakamıyorsun? E işte cehalet böyle bir şey. Cahillik. Yani insanın buna böyle devam etmesi için o dumana yani bir şeyler eksik olması lazım diye düşünüyorum yani. Neyse bu konuyu kapatalım. Arkadaşlar birkaç konumuz daha var. Şimdi ondan da kısaca bahsedelim. Şimdi ekonomist Hamza Yardımcıoğlu'yla Cem Özüak'ın bir programında izledim. Kaynak da veriyorum yani. Nereden uydurdum bunu falan diyenler oluyor. Bazen böyle densiz yorum yazanlar oluyor. Kaynak gösteriyorum işte. Son bir yılda diyorlar para arzı 1.1 trilyondan 3.3 trilyona çıktı. Yani tam 3 katı. Bu ne demektir? %300 enflasyon demektir. Yani ekonomi bilimi böyle diyor. Ha, ben ekonomist değilim, iktisat mezunuyum ama ekonomist değilim. Hani bir ekonomiste sormak lazım. Ekonomi bilimi böyle diyor arkadaşlar. Enflasyonun en büyük sebebi para basmaktır diyor. İşte son bir yılda 1.1 trilyondan 3.3 trilyona çıkmış. %300 enflasyon demektir. Gene aynı kaynakta aynı videoda 3 aylık dış ticaret açığımızın 35 milyar dolar olduğu söyleniyor. Zaten Ocak ayında 14.2, 14.4 milyar dolardı. Şimdi 3 aylık olanında 35 milyar dolar olduğu söyleniyor. Hani Suudi Arabistan'dan 5 milyar dolar mevduat gelmişti. Ya neyine yetecek 5 milyar dolar? Dişinin kovuğunu doldurmaz, kovuğunu. Şurada bir kırık dişim var. Onun kovuğuna böyle 5 milyar doları tıksam bitti işte. Senin 3 aylık açığın 35 milyar dolar. O yüzden arkadaşlar tasarruf edin, tasarruf edin, tasarruf edin. O havacıva işleri, duman işlerini bilmem neyi bırakın. Bırakın.
Dün arabamın lastiklerini değiştirdim. Orada bir emekçi kardeşimiz vardı. Kanalıma da abone oldu. Beni de izleyecektir muhtemelen. Ne kadar alıyorsun dedim. İşte 10 bin alıyorum ayda dedi. Peki kardeşim, sigara içiyor musun? Evet. O anda oruçlu. Gündüz saati oruçlu. Peki dedim, nasıl dayanıyorsun? Gündüz içmiyorum, canım istemiyor dedi. Ama dedi iftardan sonra dayanamıyorum. Ya kardeşim, sigara içmek insan beynine sonradan yerleştirilmiş bir programdır. Eğer ki sen sigarayı beyinde bırakamazsan, buranda bırakamazsan, öyle ben bıraktım, bırakıyorum, deniyorum, uğraşıyorum. Bunlar yalan. Kendini kandırıyorsun, bir de etrafındakileri kandırıyorsun. Gösteriş. Beyinde bırakmamışsın. Ya işte Ramazan'da bıraktım, sonra bir daha başladım. Bir ay bıraktım, 2 ay bıraktım, bir daha başladım. Yalan. Bırakıyormuş gibi yapmışsın ama beyninde bırakmamışsın, bitirmemişsin. O zaman beyinde bitireceksin. O dumana para vermeyeceksin artık. O dumana verdiğin her para gavura gidiyor. Dış ülkelere gidiyor. Yerli markası kaldı mı bunun? Yerli üretimi kaldı mı? Tekel mekel hepsi satıldı. Yerli var mı bilmiyorum. Varsa videonun altına yoruma yazsın bir arkadaş. Şu marka yerlidir, sermaye sahibi şudur diye yazsın. Yani biz o kadar zengin bir ülke miyiz? Ota, çöpe, her şeye dışarıya para vereceğiz arkadaşlar. Siz o kadar zengin misiniz? Lokantada çalışan garson, bulaşıkçı, emekçi insanlar, temizlikçi bilmem ne. Bakıyorum çıkıyor kaldırım kenarında duman atıyor. Ya o kadar çok mu para alıyorsunuz? Yazıktır arkadaşlar. Evin kira, çocuğun işte doğru dürüst okula gidemiyor bilmem ne. Yazıktır. Bu paralara yazıktır. Lütfen arkadaşlar tasarruf edelim, tasarruf edelim, tasarruf edelim. Evet. Şimdi bir konumuz daha vardı. Onu bir sonraki videoya saklıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.